Aday adaylık noktasına hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum. Partimizin çok değerli mensupları, yıllarca Büyük Birlik Partisi'ne gönül vermiş, sahip olduğu değerleri yaşayabilmek için her türlü fedakarlığı ve cefakarlığı çekmiş sayın dava arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün Büyük Birlik Partisi'nin bundan yirmi iki yıl önce sahip olduğu ilkeli, dürüst, manevi, milli ve ahlaki değerler rotasında çizdiği siyaset çizgisinde ilk adımını attığı günden beri aynı değerler ölçüsünde siyasette mücadele etmek üzere var olan kadroların müteşekkil bir harekettir. Biz bu hareketimizi sahip olduğumuz değerleri toplumun bütün kesimlerine yaşatmak ve bu değerleri toplumumuzun da rahat bu ideallerle hayat süren bir teşkilatın mensuplarıyız. Ve ne mutlu ki yirmi iki, yirmi iki yıl boyunca yalnızca milletimizin değerlerine yönünde hizmet eden bu teşkilatın mensubu olmaktan ben ve arkadaşlarım onur ve şeref duyuyoruz. Bugün de önümüzdeki Haziran ayında yedi Haziran seçimlerinde partimizi, Yalova'mızı, Türkiye'mizi gelecek nesillere daha iyi bir hayat karşılamak üzere tecrübeleriyle, bilgileriyle, sahip olduğu değerlerle temsil edecek olan insanları seçmek üzere biz de siyasetin diğer partiler gibi müstakil olarak parti aday adaylarımızın tanıtımını gerçekleştirmek üzereyiz. İlk önce yedi Haziran seçimlerimizin ülkemize, milletimize ve bütün İslam alemine hayırlı uğurlar, uğurlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu hafta biliyorsunuz ki Şehitler ve Gaziler Haftası, on sekiz Mart Şehitler Anma Günü. yüzüncü yılını kutladığımız bu haftamızda, bu ayımızda yıllarca önce o günkü o insanlar hangi değerler üzerine mücadele ettilerse, hayatlarını hangi idealler üzerine vazgeçtilerse, bugün şunu da bilsin ki insanlarımız, Büyük Birlik Partisi mensupları da aynı değerlerle siyaset sahnesinde varlığını devam ettirmektedir. Bu zaman süresi içinde önümüze bir sürü engeller, bir sürü problemler çıksa da biz inandığımız değerlerden vazgeçmeyerek emin adımlarla hedefimize doğru ilerliyoruz.
Ve Allah'a çok şükür ki bu hedefe ilerleyişimiz her gün yeni insanların, yeni yüzlerin, yeni değerli ve güzel insanların katılımıyla bir daha, bir kat daha ivme kazanıyor. Bu bizi ayrıca motive ediyor ve toplumun nezdinde bizim var olan çağrımıza karşılıksız kalmadığı için de bugün Yalova nezdinde bütün milletimize de ayrı ayrı teşekkür etmek isterim. Bu çağrımıza kulak verip bugün Yalova Teşkilatı olarak çok kısıtlı imkanlarla, çok farklı durumlarla karşılaşma, karşılaşmış olsak da bizim sahip olduğumuz inanç ve değerler bizi bu yolda başarılı kılacağına buna Allah'ın izniyle eminiz ve bu yolda bunu başarmak için de elimizden gelen gayreti göstermeye de hazırız. Ama gelin görün ki siyaset sahnesinde hiç de beklendiği gibi, umulduğu gibi olmuyor. Biz sahip olduğumuz değerleri topluma en iyi şekilde anlatamak için bunu sahip olduğumuz imkanlar ölçüsünde insanlarla birebir iletişime geçerek partimizin yedi Haziran seçimlerinde tüm Türkiye'de ilk önce barajı aşma noktasında, diğer daha sonra da iktidara gelme noktasında hedeflerimizi belirledik ve bu niyetle yola koyulduk. Bugün bu çağrımıza kulak vermiş Yalova'nın güzel ve güzide insanları da aramıza katılmışlar, katılmış bulunmaktadırlar. Bundan sonraki siyaset sahnesinde Büyük Birlik Partisi de gerek Yalova'daki siyaset arenasında, gerek de, gerekse Türkiye'deki var olan millet hizmet, millete hizmet etme yolundaki adımlarını hayata geçirmiş bulunmaktadır. Bugün Allah'ın izniyle biz Yalova'da Yalova Teşkilatı olarak milletvekili aday adaylarını tanıtacağız. Bize ilk önce bu mekanı hazırlayıp sunan Kemal Yıldız kardeşimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizi temsil etme noktasında adaylarımla sizleri baş başa bırakıyorum. İşimizin kolay olmadığını biliyoruz. Yolumuzun uzun ve meşakkatli olduğunu da biliyoruz. Ama biz bu yolda Allah'ın izniyle emin adımlarla, belki ufak adımlarla ilerliyoruz ama Allah'ın izniyle emin adımlarla ilerliyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun diyerek aday adaylarımızı sizlerle tanıştırmak istiyoruz.
Evet Sayın Başkanım, e, basın mensubu arkadaşlarım, sayın misafirler.
Ee, kısa bir süre önce on günlük bir süreçtir Büyük Birlik Partisi saflarına katıldım. Kendi rızamla. Ee, on beşinci Parti Başkanlığı'na ayrılarak. Ee, şu anda Büyük Birlik Partisi e, Türkiye çapında, yalnız Yalova değil, büyük bir ivme kazanmakta. Yani artık e, Türkiye'de şu anda yaşanan e, birçok sıkıntı artık e, partizanlık değil, vatan, bayrak ve milletimizin huzurlu yaşaması adına herkesin e, elini taşın altına koyması gerektiği bir dönem yaşıyoruz. Bu kaygılarla e, benim e, şu anda mevcut e, bulunduğum daha önceki parti e, maalesef Türkiye'deki şu anda demokratik olmayan yüzde onluk seçim barajı dolayısıyla e, ve gerekli şeyi kuramadı ve genel başkan bağımsız olarak katılma gereği gördü bu anlamda. E, biz de e, bu e, karara saygı duyuyoruz ama artık insanların Büyük Birlik Partisi'nin adına yakışır bir şekilde e, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu belki kurarken bugünleri düşünmüştür diye düşünüyorum. E, adı şu an için bizim çok önemli. Büyük birliği kurmamız gerektiğine inanıyorum Türkiye çapında. Bu anlamda ben de bir gönül bağında Büyük Birlik Partisi'ne sonuna kadar, yani e, teveccüh edilsin edilmesin hiç önemli değil. Burada e, önemli olan hizmet etmektir. Ülkemiz için, vatanımız için hizmet etmektir. Artık e, bu anlamda Büyük Birlik Partisi'ne aday adayı oldum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim her şeyin iyisini nasip etsin herkese. Teşekkür ederim.
Öncelikle başkanım, diğer mensup, basın mensubu arkadaşlar ve dava arkadaşlarımız öncelikle hoş geldiniz. Adım Atalay Şenol, Yalovalıyım. Ee, ticaretle ve esnaflıkla uğraşıyorum. Ee, e, böyle bir görevi layık gördü teşkilatımız. Hiç düşünmeden e, neyse görevimiz bunu yapmaya hazırız dedik. E, genel seçimlerde Haziran'da e, ben de partimizden aday adayıyım. Bunu da belirteyim. İki gün sonra e, büyük dava adamımız Şehit Muhsin Yazıcıoğlu Başkanımız ve yanında şehit olan tüm e, dava arkadaşları ve tüm şehitlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Yalova'mız için ve partimiz için de hayırlı olmasını diliyorum. Allah yardımcımız olsun.
Merhabalar, ben Kemal Yıldız. Öncelikle e, hoş geldiniz diyorum. E, doksan dokuz seçimlerinden beri Büyük Birlik Partisi çatısı altında siyasete bir fiil devam etmekteyim. Seçimlerde yanında olduk, maddi manevi destekleri vermeye devam ettik. Herhangi bir menfaat gütmeden, kar amacı gütmeden sadece inandıklarımız doğrultusunda bu çatı altında olduğumuza inanıyorum. Atalay arkadaşımızın da söylediği gibi Sayın Muhsin Başkanım ve dava arkadaşlarının e, elim kaza sonucu şehit olmasından dolayı da buradan tekrar Allah rahmet diliyorum. Bu Haziran ayındaki seçimlerin önce Türkiye'miz adına sonra Yalova'mız adına hayırlı olmasını diliyorum. Her şey Türkiye için.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, ismim Pınar Karakoç. bin dokuz yüz yetmiş dört Kastamonu doğumluyum. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Ee, Yalova Büyük Birlik Partisi Milletvekili aday adayıyım. Getirmek için buradayız. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Diğer bir bayan adayımız da Esra Topuz. Kendisi mazeret olduğu için aramıza katılamadı. Özürlerini beyan ediyor. İzmit doğumlu, yetmiş dokuz, İz-, İzmit bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu. Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümü mezunu. Evli ve bir çocuk annesi. Onu da belirteyim ayrıca. Evet. Saygıdeğer basın mensupları bulunmaktayız. Biz elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince üzerimize düşen görevi yerine getirmekle mükellefiz. Bu konuda yalnızca bizim değil, diğer partili abilerimizin de birlik ve beraberlik içinde her insana ulaşıp bu gerçekleri, bu doğruları anlatarak ilk önce Yalova'mızdan başlamak üzere tüm Türkiye'mizde hayırlara vesile olacak hizmetler sunmak istiyoruz. Biz üzerimize düşen görevi yaptık. Bundan sonra da vatandaşlarımızın yaptıkları tercihleri sağlıklı bir ortamda yaparak hizmet alma konusunda kendilerine faydalı olabilecek hareketleri de yapmalarını kendilerinden istirham ediyorum. Biz aynı zamanda bir davanın da mücadelesini verdiğimizi belirtmiştik. Sağ olsun Kemal Atalay kardeşimiz bize bunu hatırlattı. Aynı zamanda biz Alperen Ocakları Teşkilatlarıyla da müttesifiz. Bu hafta Çanakkale Şehitler Haftası ile ilgili programımız. Önümüzdeki hafta bizim sahip olduğumuz değerleri bütün ifadelerle, tek kelimeyle anlatmak istediğimizde nasıl anlatırsınız dediğimiz tek bir şey var. Muhsin Yazıcıoğlu'yu biz yalnızca ismini söylemiş olsak bile bizim topluma ne anlatmak istediğimiz çok rahatlıkla anlaşılabilir diye umuyorum. Onun şehadet sürecinde Taceddin Dergahı'nda bir etkinliğimiz var. yirmi beş Mart sabahı Allah'ın izniyle bir otobüs dolusu partili ve Alperen kardeşlerimizle Taceddin Dergahı'nda ona karşı vazifelerimizi yerine getireceğiz. Önümüzdeki önümüzdeki süreçte, önümüzdeki haftanın sonunda da Yalova Şehir Meydanı'nda gerekli prosedürleri yerine getirildikten sonra gazilerimiz, şehitlerimiz ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun adına mevlid etkinliğini gerçekleştireceğiz. Bunu da sizlerin huzurunda bütün vatandaşlarımıza ulaştırmak istiyorum. Şimdi Yalova'da şunu belirtmek isterim. Biz farklı Biz farklı iki kurum olsak da Alperen Ocakları ve Büyük Birlik Partisi bir bedende bir bünyede müntesibiz. Daha önceki zamanda ben Alperen Ocakları Başkanlığı, Alperen Ocakları Başkanlığı da yaptım. Büyük Birlik Partisi Başkanlığı da yaptım. Bugün Yalova'da Alperen Ocakları'nın ismiyle gerçekleştirmiş olan etkinlikte bir otobüs, otobüsümüz ilk önce şehitli, Çanakkale şehitlerini anmakla alakalı gerçekleştirdiğimiz organizasyonlarda görevlendirildi. Onun tekrar e, çalışmalarını yapıyor. Bu hafta rahmetli Genel Başkanımızın şehadet sürecinin olduğu Muhsin Yazıcıoğlu anma ve etkinliklerinin gerçekleştirileceği bir hafta. Onunla ilgili organizasyonlar gerçekleştirilecek. Daha sonraki ay süreçte de insanlığın, kainatın kurtuluşuna sebep olmuş bizim en büyük önderimiz olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kutlu doğum haftası münasebetiyle yine bu otobüsümüz Yalova'da bütün insanlarımıza bu organizasyonları yapmak için faaliyetine devam edecek, edecektir. Şimdi bir uyarı geldi olarak kendilerine teşekkür ederim. Bu aday adaylığı sürecinde işte biz insanlara çağrımızı yaptık. İlk önce aday adayı olan arkadaşlarımız bu çağrımıza kulak verdiler. Kendilerine Allah'a, sizin huzurunuza teşekkür ederim. Her geçen gün partimiz büyük bir ivme kazanıyor. Büyük emin büyük bir atılım içinde. Bunu biz insanlarla münasebetlerimizde gayet net bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu seçim sürecinde de milletvekili aday adaylığı konusunda da ben Talip Bayburtlu, Yalova'da kırk yıldan beri ticaretle uğraşan, Yalova'da birçok sivil toplum örgütünde yöneticilik yapan, Yalova'daki insanlara hizmet almak noktasında üzerimize sahip olduğumuz imkanlar ölçüsünde üzerimize düşen görevleri yapmak adına idarecilik ve yöneticilik yapmış bir insan olarak ben de partimin milletvekili aday adaylığı sürecinde ben de aday adayıyım. Genel merkezimizin yapacağı önümüzdeki haftada temayül yoklamaları çerçevesinde Yalova'da partimizin değerlerini toplumumuza ulaştırabilecek ve partimizin referansını, toplum nezdindeki var olan değerlerini en üst seviyeye çıkaracak insanlarla aynı istikamette yürümekten de büyük bir mutluluk duyuyorum. Bütün arkadaşlarım adınıza buraya geldiğiniz için, teşrif ettiğiniz için, zaman ayırdığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve Yalova'mıza bizim bir sloganımız var. Genel Türkiye ile şey e, alakalı, Türkiye'nin var olan vizyonuyla alakalı öncü Türkiye, önce Türkiye, öncü Türkiye. Biz bunun yerelde öncü, önce Yalova, öncü Yalova olarak yolumuza devam ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.